Teknik direktör Rıza Çalımbay bizlerle birlikte özel röportaj yapacağız. Evindeyiz ama hocam burası ev değil, müze. Öyle başlamak lazım.
Yani bir bakıma bir bakıma öyle yani.
Gerçekten tarih kokan bir anı koridoru diyebiliriz burası için.
Hmm. Ya tabii ki e, Beşiktaş'ta uzun yıllar yaşadık. Çok da güzel, mutlu günlerimiz de oldu. Böyle tabii ki böyle e, anıları da her zaman ben sakladım. Bende bir şey vardı. Her sezonun e, albümünü yapardım. Kendim yapardım böyle. E, Bunlar da tabii ki başarılar kazandığımız için e, aldık, aldığımız şeyler bunlar. Hepsi benim için çok çok değerli. Hem milli takım olsun, hem Beşiktaş olsun, hem o gittiğim takımlar olsun. Her başarılı aldığımız şeyleri de güzel bir şekilde korumaya çalıştık yani.
Şimdi biz sizde daha önce statta da röportaj yaptık. Yani işte eski İnönü, yeni Tüpraş Stadyumu. Oradaki müzede de aslında benzer bir Rıza Çalımbay köşesi var ama burada gerçekten yani büyük ganimetler yatıyor.
Var evet. Burası bayağı fazla yani bayağı şeyler var yani orada olmayan çok şey var burada yani.
Tabii tabii. Şimdi Sivasspor'u da gördük. En son Sivas'ta da büyük başarılarınız var.
Sivas tabii ki Sivas'taki en, en büyük şey zaten Avrupa Kupaları.
Avrupa.
Yani üç sezon Avrupa'ya gittik. Türkiye Kupası bunlar var. Denizli Spor var biliyorsunuz orada da Avrupa'ya gittik. Hem Lyon hem Sparta Prag hem Lorient'i eleyerek Avrupa Kupalarında güzel puanlar kazandık yani.
Neler yapıyorsunuz şu an hocam? Sivasspor'la yollar ayrıldı sonrasında bir dinlenme dönemi. Rıza Çalımbay'ın ismini biz aslında çok duyuyoruz bu aralar ama şu an neler yapıyorsunuz biz sizden dinleyelim.
Hmm. Ya şimdi şöyle, ben Sivas'tan ayrılma değil de yani yollara ayrılma değil de yedi sene oldu. Ben ondan önce üç sene çalıştım. Bir dört sene daha çalıştım. yedi sene oldu. Bayağı bir uzun oldu. Bayağı hmm.
Hocam Sivas'ta söylemiştiniz artık yavaş yavaş herhalde sezon sonu bitecek gibi gözüküyor demiştiniz.
Yani hayır ben şey dedim yani baştan söyledim. Başkanımızla konuştum. Yöneticilerle de konuştuk. Yani ben dedim sezon sonu bırakayım dedim. Yani belli bir ara vereyim. Tabii ki ileride kısmetse gelinir. Bundan önce üç sene yaptığımda da aynı şekil. Çok çok iyi güzel şeyler yaptık. Tekrar ben üç seneden sonra izin istedim. Oradan izin aldım. Ayrıldım ve ondan sonra tekrar beni çağırdıklarında da tekrar gittim. Çok da güzel günler yaşadık yani.
Şimdi nedir Rıza Çalımbay'ın motivasyonu?
Şu anda tabii ki şöyle, ilk önce tabii ki dinleniyoruz. Her şeyden önce hakikaten çok stresli, sıkıntılı günler yaşadık. Orada çok da güzel şeyler yaşadık. Orada hem deprem olsun hem pandemi olsun bayağı şeyler yaşadık. Özellikle de pandemide çok çok iyi gidiyorduk. Hatta ilk yarıyı lider bitirdik. dört puan, beş puan önde. Ama tabii ki belli bir bütçen, belli bir kadron olduğu zaman bazı sıkıntıları aşamıyorsunuz. Ama ona da rağmen de işte hep söylüyoruz. İşte o süre içinde de dört yıl süre içinde üç sene üst üste Avrupa'ya gittik.
Hiç alınmamış bir kupayı aldık. Türkiye Kupası'nı aldık. Yani çok güzel şeyler yaptık. Hem Türkiye'ye puanlar kazandırdık. Hem e, Sivasspor'a Avrupa takımlarını seyrettirdik. Hem kulübümüze maddi açıdan da bir büyük bir gelirler oldu. O yüzden de mutlu bir şekilde alnımızın akıyla oradan görevimizi bıraktık. Tabii ki yarın ne gösterir onu bilmiyoruz. Şimdi yaptığımız şey de tabii ki e, beklemek. Beklemek derken şöyle, beklerken de çalışmak. Bu çalışma nasıl oluyor? Bütün yardımcılarım benim maçları seyrediyoruz. Ama bir tek burayı değil, Avrupa'dan da oyun maçları seyrediyoruz. Bizi çağırıyorlar, çok iyi oyuncu olan bir takımlar oluyor. Çağırıyorlar menajerler. Biz hemen gidiyoruz, seyrediyoruz. Ve hazır bir şekilde bir yere gideceksek hazır bir şekilde gitmek istiyoruz. Tabii ki bu zamana kadar da yani beş altı tane takım geldi. Bazı nedenlerden dolayı ben beklemeyi düşündüm. Birazcık daha beklemeyi düşündüm. Ve bundan sonra da tabii ki bir an önce başlamak için ne gerekirse yapacağız yani.
Ama yani hala aslında gündemde Rıza Çalımbay maçları takip ediyor. Ben görüyorum mesela Beşiktaş maçına geldiniz. Pendik Sivas. O maçları gördüm, oradaydınız.
Hı hı.
Geliyorsunuz, maçları izliyorsunuz yakından.
E, ya onları mecbur izliyoruz yani e, her açıdan izlememiz gerekiyor. E, gittiğiniz zaman da hiçbir sıkıntı yaşamayabilirsiniz yani. Ama bizim eğer bir yere biz gitmediysek mutlaka <clears throat> büyük bir sıkıntı vardır. Veyahut da bizim sıkıntıya gireceğimiz şey vardır. Veyahut da bize göre değildir. Onun için de ona göre gittik. Zaten şimdi bu saatten sonra gideceğiniz takımların hepsi krizli takımdır. Mutlaka problemi olan takımdır ki teknik direktör değiştiriyor. Ben de böyle takımlara çok gittim. Hepsinde de çok başarılı olduk. Örneğin işte Antalya Spor olsun. Sonuncu iki puanla aldım. Hiçbir problem yok. Yani aldım. Beşinci bitirdik. Trabzon aynı keza öyle. Zor durumdaydı. Gittik oraya. Orada da aynı şekilde herkes farklı düşünürken biz yine Trabzon'u çok iyi şekilde getirdik. Beşinci bitirdik orada da. Yani beni onlar korkutmuyor. Ben yeter ki benim için devre arasından önce takım almak. Devre arası beni çalıştırmayla, belki bir iki tane transferle o krizi mutlaka çözeriz yani.
Kısa vadede tekrar Süper Lig'de buluşacağız o zaman gözüken o.
Yaparım ben, evet. Yani bizim kısa sürede de gitmek istiyoruz tabii ki ama devre arası bizim için çok önemli. Yani devre arasından önce gitmemiz gerekiyor bir yere gideceksek tabii ki.
Yok aslında bu ocağa kadar aslında sizin bir yerle buluşma niyetiniz var.
Tabii yani öyle öyle daha iyi oluyor. Çünkü neden? Ee, sanki ligin başı gibi yani çalışmalar başlıyor. Hazırlık dönemi gibi çalışıyorsunuz. Güzel bir şekilde. Eğer eksiğiniz varsa bizim gördüğümüz, seyrettiğimiz oyunculardan aldırmaya çalışıyoruz. Eksiğimiz yoksa yolumuza aynı şekilde devam ediyoruz çalışarak. Ama dediğim gibi ne olursa olsun ilk yarı bitmeden bizim çalışmamız lazım. Yani bir yere gitmemiz lazım. Ha, olur veya olmaz hiç önemli değil. Biz her zaman bir yerde görev almak isteriz tabii ki iyi bir şekilde.
Hocam en son Sivas tesislerinde yaptığımız röportajda Bahsetmiştiniz. Stefan Kuntz döneminde konuşmuştuk milli takımda. Yerli olmalı demiştiniz. Seçim Montella'dan yana oldu ama o dönem sizin de isminiz anıldı.
Yani şimdi şöyle yani orada söyleyecek bir şey yok ya.
Sizin, Fatih Hoca'nın, Abdullah Hoca'nın isimleri anıldı.
Ben sadece benim
Peki Montella'lı milli takımı nasıl buldunuz? Onu da eklemiş olayım.
şimdi şöyle ben Montella'ya iki tane maçta karar verilmez yani. Ya bizim o grup zaten iyi bir gruptu. Yani gerçekten iyi bir gruptu. Ee, oradan çıkabilirdi. Bizim takımımız iyi bir takımımız var. Ee, şöyle bir karışım oldu. Eskiden Türkiye'den çok oyuncu alınırdı milli takıma. Avrupa'dan az oyuncu alınırdı. Yoktu yani oyuncu ama şimdi Avrupa'dan daha fazla Türk arkadaşlarımız geliyor, katılıyorlar. O yüzden yani e, iyi takımımız iyiydi bence. O gruptan da gayet iyi bir şekilde çıkması gerekiyordu. Oynanan son iki tane maç zaten e, benim görüşüm tabii ki hepsi e, Hırvatistan takımı eski Hırvatistan değil. Yani düşüşte olan bir takım onların şeyde olarak. E, biliyorsunuz önemli maçlardan bir tanesine daha gittiler. Onda da yenildiler. E, yani güzel bir zamanda yakaladık. İyi bir şekilde de değerlendirdik. Zaten Letonya'yı konuşmaya gerek yok. Bizim seviyemizde olan bir takım değil. Montella'nın gelmesi de tabii ki bizlerin de adı geçti, benim geçti, Fatih Hoca'nın geçti, Abdullah Hoca'nın geçti. Herkesin geçti yani dört beş kişi arkadaşımızın. Ee, tabii ki kısmet onlarmış. Onlara şansı onlara verdiler. Ee, onda da yapacak bir şey yok yani. Hiçbir şey yok. Ee, İnşallah her zaman başarılı olurlar. Neticede milli takımımız bu yani.
Derbiye dönelim mi? Bu hafta derbi haftası.
Evet.
Galatasaray Beşiktaş maçı. Beşiktaş'ta Şenol Hoca'nın ayrılığı sonrasında takımda Burak Yılmaz var ki eski öğrenciniz. Aslında e, hem Eskişehir'de hem de Trabzonspor'da birlikte çalışmıştınız Burak Yılmaz'la. E, Burak Yılmaz tarafından baktığımızda Beşiktaş nasıl olur? Diğer tarafta Okan Hoca, Okan Buruklu, Galatasaray. Nasıl bir maç bekliyorsunuz?
Ya şimdi <clears throat> tabii ki önce Burak'tan başlayalım. Yani Burak, ya ben hem kişi olarak da çok severim Burak'ı. E, Trabzon'dan önce Eskişehir'deydik biliyorsunuz beraber. Orada bayağı bir uğraştık. Fenerbahçe'den almıştık, kiralık almıştık Burak'ı. Ee, orada da bize çok faydası oldu. Çok çok
Aslında kariyerinde çok büyük bir etkisi var Rıza Çalımbay'ın Burak Yılmaz kariyerinde.
Evet. Evet. Yani o yüzden şey yani gerçekten iyi bir oyuncu. Yani oyunculuğunu söylüyorum ben. E, hem kanat oynat hem forvet oynat. Gerçekten öyle. Çok hırslı, çok arzulu, çok istekli birisi. Ee, onun kısaca da söyleyeyim ben. E, bir şeyden dolayı Eskişehir'de ufak bir şeyden dolayı gitmek istedi. Ve ben bana geldi. Söyledi. Ben de dedim sen haklısın dedim. Neyi gerekiyorsa yapalım. Yaptık.
Ankara Gücü'nde Mehmet diye bir oyuncu vardı. Onunla takas yapacaktık. Sonra Mehmet gelmedi bize takasta. Ondan sonra o ara Şenol Hoca beni aradı. Şenol Hoca işte Burak'a sordu. Burak nasıl dedi, nasıl oyuncu falan dedi. O zaman Burak yeni çıkıyor zaten. Ben her yönünü söyledim. Kanat oynar dedim, forvet arkası oynar. Ee, ama esas yeri forvet dedik. Yani iyi de bir oyuncu, çok iyi, çok çabuk falan böyle övdük. Ondan sonra Şenol Hoca konuştu, etti, anlaştı ve ondan sonra da Trabzonspor'a gitti yani Burak. E, Trabzon'la şimdi karşılaştık. Trabzon'da beraber çalıştık. İnanın bana son yılların en iyi golcüsüydü. Gerçekten. İnanılmaz goller atıyordu. Ve Trabzon biz zordayken gittik. Oraya gittiğimizde. Trabzon'un en son maçı altı bir mi ne yenilmişti Alanyaspor'a. Biz o zaman ondan sonra gittik oraya. İlk Trabzon'da oynadığımız ilk maçta namağlup Galatasaray'dı. Ve Galatasaray'ı iki bir yendik. Oradan sonra çıkışa geçtik. Bu çıkışta Burak'ın çok şeyi oldu bize. Oyuncu olarak, futbolcu olarak. Gerçekten inanılmaz goller attı. Hiç beklemediğimiz mükemmel işler yaptı Burak. O yüzden yani onunla tabii sürekli şekilde de görüşüyoruz. Onunla da. Yani bir ayak tenisi maçımız da vardır. Onunla bizim çok önemli. Çeşme'de herkesin seyrettiği bir maç. Onda da onu yenmiştim Burak'a. <laughs> Onu hep söylerim, her yerde de söylüyorum onu da. Şimdi şey benim yani işin özü Burak hakikaten benim kişi olarak da sevdiğim bir, bir tanesi. Şimdi maça gelince tabii ki bu hakikaten şöyle, e, bana göre Beşiktaş'ın hedefi bitmedi. Beşiktaş'ın önünde çok büyük hedefler var. Bunlardan bir tanesi lig. E, ikincisi Avrupa Kupaları, üçüncüsü de Türkiye Kupası. Onun için yani Beşiktaş'ın artık yani her şey bitti falan gibi şeylerle olmaması gerekiyor. Her zaman yani Galatasaray'ı her zaman yenecek değil Beşiktaş ama yenmişliği de vardır. Onun için de yani bu maç şöyle bir maç olacak. Bir hedef maçı olacak Beşiktaş için. Yani bu maçı kazanıldığı takdirde çoğu şeyler düzelecek. Yani onun için de yani bu bence bir Beşiktaş için bence bir fırsat. Yani bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani öyle değerlendirmeyecek bir kadrosu da bence yani kendi fikrimce yok. Ben hemen hemen Beşiktaş'ın bütün maçlarını seyrettim. Yani maçlarını seyrettim. Oradaki bazı sıkıntılar var. Yani en onların en başında da iyi oyuncular var, alınanlar iyi oyuncular ama şeyler hazır değiller. Yani onları hazır ettiğiniz zaman onlar o zaman her şey daha farklı olabilir. Bir de derbi maçı her zaman üç ihtimalli maçtır. Kimin kazanacağı hiç belli olmaz. Onun için de bu.
Şu doğru bir tabir mi? Derbinin favorisi olmaz lafı.
Nasıl?
Derbilerin favorisi olmaz lafı doğru bir tabir mi?
Kesinlikle de derbilerde hiç belli olmaz yani.
Bu maç için de söylenir mi?
Onu söylüyorum ben zaten yani şeydir yani hiç belli olmaz.
Net.
Üç ihtimalli maçlar her şey olabilir orada. Ha deplasman olmuş, başka bir şey olmuş. Hiç önemli değil. Önemli olan buradaki kimin durumunun daha e, şey e, durumunun kötü olması. Şu anda baktığınızda Beşiktaş'ın daha çok ihtiyacı var. O zaman o zaman herkesin daha arzulu, istekli maça çıkması gerekiyor. Ne olursa olsun bu maçı en kötü, en kötü hiç yenilmeden bitirebilmesi gerekiyor. Ama en önemli şey yendiği zaman da çoğu şeyleri düzeltmiş oluyor yani.
Şimdi merkez orta sahasında eksik var Beşiktaş'ın bu maçta baktığımızda. Salih yok. Ee, orada işte Amir, Salih ve Gedson üçlüsünü nispeten daha çok kullandı Beşiktaş.
Evet.
Gedson'un hafif sakatlığı geri dönecek gibi gözüküyor. Merkez orta sahada ne yapar sizce? Yani bir Chamberlain'i mi atması yoksa Ghezzal'ı mı forvet arkası yapar? Ne dersiniz?
Onu bilemem. Tabii ki e, burada taktik çok çok önemli. E, oyunun içindeyken oyuncuyu değiştirmek, işte taktiği değiştirmek, Galatasaray'ın yaptığı hamleye karşı hamle yapmak, bunların hepsi çok çok önemli. Yani onun için de işte e, Burak'ın çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani e, çok iyi çözmesi gerekiyor. Ve değişiklikler en önemli şeylerden bir tanesi değişiklikler. Onları da çok iyi yapması gerekiyor. Ha bu maçta kim oynarsa oynasın, işte saydığınız isimler oynar veya oynamaz. Kim oynarsa oynasın her şeyini vermesi gerekiyor yani.
Mesela buradan şunu sormak isterim size. Eski öğrenciniz sonuçta Burak Yılmaz şu an takım başında. Ee, Burak Yılmaz'ın bu maçta futbolculardan ne istemesi gerekir? Ne yapması gerekir? Öneriniz ne olur?
Vallahi ben, vallahi Burak'ın istemesine gerek yok. Burak tabii ki isteyecek. Burak'ın istemesine gerek yok. Futbolcuların istemesi gerekiyor. Yani bu şeyleri de bir maçtan bir gün önce olmaz bu işler. Yani bu haftayı çok iyi geçirmeleri gerekiyordu. Bilmiyoruz nasıl geçirdiklerini. Yani bu maç herkesin kafasında bu maçın olması gerekiyor.
Dış dünyaya kapattılar kendilerini, onu söyleyeyim.
Yani öyle kapatmayla da olmaz. Yani kafa olarak hazır olmaları gerekiyor. Yani zor bir maç oynayacaklarını biliyorlar. Çünkü telafisi olmayan bir maç sayılır yani bu maçta. Onun için de her türlü dikkat edecekler, konsantre olacaklar, oyundan kopmayacaklar ne olursa olsun. Tabii ki böyle galiba sakatlar da var. İşte o sakatlar da belki.
Bailly ve Salih şu an yok gibi gözüken isimler. İkisi net.
Evet, evet. Yani onun dışında bir şeyleri yok. Yani Galatasaray e, şey bir takım değil. Yani Beşiktaş yenebilir de yani. Ama dediğimiz gibi bu çok iyi şekilde hazırlanırsa, maçın içinde, maçın dışındaki e, unsurlar iyi olursa o zaman kazanabilir, iyi de bitirebilir yani. Ama dediğimiz gibi yani bu maç e, Beşiktaş için hakikaten çok kritik ve önemli bir maç yani.
Rıza Hocam şöyle sorayım. Rıza Hocam ve Rıza Kaptan diyeyim. Kaptanlara da büyük iş düşer. Cenk var, Necip var, Ghezzal var. Takımın üç tane kaptanı.
Hı.
Üç kaptanın takımı biraz daha fazla motive etmesi gerekir mi bu maç için?
Ya tabii ki burada şey önemli olan ne biliyor musunuz?
Şimdi Cenk de milliden iyi döndü golleriyle.
Bu? Tabii buradaki önemli olanlar orada işte deneyimli arkadaşların, yani lider arkadaşların daha doğrusu ön plana çıkması gerekiyor. Bu kaptan da olabilir. Takımın en şeyi böyle tecrübeli ismi de olabilir. Yani bir kere şu maçın anlamını bilmeleri gerekiyor. Maçın ne kadar önemli olduğunu bilmeleri gerekiyor yani. Bence de biliyorlardır mutlaka.
Atmosfer etkiler mi?
Efendim?
Atmosfer ne kadar etkiler oyunu?
Yani bence atmosfer şöyle. İnönü'de de olsa böyle olacak. Orada da olsa öyle olacak. Tabii ki şu anda şey değişmiş. Yani izin veriyorlar deplasmana.
Deplasman tribünü geliyor.
Tabii bir nebze de olsa tabii Galatasaray kadar taraftara sahip olmaz ama öbür taraftarlar da, yani Beşiktaş taraftarı da elinden gelen her şeyi yapacaktır. Takımına çok büyük destek verecektir tabii ki de. Yani o şey etkilemez. Hepsi o yerlerden geçmiş oyuncular. Öyle bir sürü maçlar oynamış oyuncular. Onun için yani er, orada herkes e, yapacağı işi çok iyi yapması gerekiyor yani o kadar yani.
İki takımın golcülerini sormak isterim size. Bir tarafta Aboubakar var, diğer tarafta Icardi var.
Vallahi ikisi de her maç gol atıyor. Yani o yüzden yani iki tarafta şey e, her şey olabilir yani. İkisi iki tarafın da e, defansları çok önemli bu maçta. Onların e, defansların çok dikkat etmeleri gerekiyor. Hem Aboubakar hem Icardi yani.
Yani savunma hatları daha belirleyici olacak o zaman derbi için.
Tabii tabii orada tabii ki orada yani diyoruz ya her maç gol atıyorlar. O zaman dikkat etmeniz gerekiyor yani.
Bu forvet ve hatlarına baktığımızda ya savunma hatlarını da düşündüğünüzde bu maç gollü mü geçer yoksa?
Ya bence geçer. Bence gollü geçer. Ee, öyle ben bir takımın kapanacağını zannetmiyorum. Ee, öyle geçer. Ama bence buradaki tecrübe çok önemli. Yani oyuncu değişiklikleri bence çok önemli. Oyun başladıktan sonra oyundaki değişimler çok önemli. Taktik değişiklikleri olabilir. İşte Galatasaray'ın yaptığı hamleye Beşiktaş'ın çok iyi cevap vermesi gerekiyor. Bunlar çok önemli. Yani maçın gidişatı çok çok önemli yani. Maç başlayabilir, bir tarafa geçebilir ama maç bitmez yani. Daha devam ederken bir sürü şeyleri değiştirmeniz gerekiyor. Yani ona çok dikkat etmek gerekiyor. Özellikle de oyuncu değişikliği.
Siz anlatırken benzer tabloda bir Fenerbahçe maçı vardı. Sizin Beşiktaş Teknik Direktörlüğü yaptığınız dönem. Aslında eksiklikler, yokluklar o gün de yaşanmıştı.
Yani dört üçlük maçı mı diyorsun?
Evet evet.
Yani o maçta tabii ki o maçta şöyle. O maçta hakikaten e, he, yani Kalecimizi değiştirdik.
Pancu kaleye geçmişti hocam.
Kalecimiz kırmızı kart gördü. Pancu'yu mecbur kaleye geçirdik. Ama orada şu oldu işte. Yani değil her şey olabiliyor. Onu demek istiyorum. Maç kazanılır istedikten sonra, kendi istedikten sonra. Namağlup bir Fenerbahçe ile oynuyorsun ve şampiyonluğa giden bir Fenerbahçe ile oynuyorsun. Stat full. Ve senin kalecin atılmış. on kişisin. Ve kaleci değiştirmen gerekecek ama oyuncu sayısını geçtiğin için değiştiremiyorsun. Ve o zaman bir oyuncuyu geçiriyorsun. E ben de ne yaptım? En bize zararsız olan bir yer olan, dedik en zararsız olan diyelim dedik. Şey aldık. Pancu'yu aldık. Forvet'ti. Kaleyi aldık. İyi kalecilik yaptı. Orada biz on bir kişiyle yapamadığımız şeyi, bazı şeyleri on kişiyle mükemmel yaptık. Kontratağı mükemmel yaptık. Ahmet Hasan'ın toptan direkten, direkten döndü. Çok güzel pozisyonlar yakaladık. En son Koray çok güzel bir gol attı.
Koray.
Ve inanılmaz bir maç kazandık. Yani tarihi bir maç kazandık. Böyle bir maçın da ben olacağını zannetmiyorum yani şimdiye kadar yani. O yüzden de dediğin gibi yani bu derbi maçlarda hiç belli olmuyor.
Evet, gerçekten tarihe geçen.
Şimdi derbi maçına o gün sorsanız, o maçtan önce sorsanız deseniz ki bu maç ne olur? E, Fenerbahçe yener derler yani. Çünkü namağlup Beşiktaş o kadar şey değil. Biz, biz o zaman e, ikinci yarının lideriydik biz. İkinci, ikinci yarının lideriydik. Maçı e, o zaman ben geldikten sonra ikinci yarı gelmiştim. Hiç yenilmedik. Sadece tek mağlubiyetimiz vardı. O da Galatasaray'ydı. Tabii ki herkes Fenerbahçe'yi favori gösteriyordu ama maçı biz kazandık. Hem de eksik olarak. Demek ki kazanılabiliyormuş yani.
O yüzden büyük maçların favorisi olmaz.
Ha, e, o yüzden oyuncu değiştirmek önemli yani. Hı.
Bunun altını çizmek lazım.
Evet.
Hocam, e, derbinin ardından ben şunu da sormak istedim sizi bulmuşken. Şimdi evet, Rıza Çalımbay bir teknik direktör, eski futbolcu, milli oyuncu. Bunları bir kenara koyalım. Aynı zamanda Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş kimliği de var. Beşiktaş camiası da bir yarışın içine girecek yakın süreçte. Takvim açıklanmadı henüz. Seçim takviminden bahsediyorum. Olağanüstü kongre kararı alındı.
Evet.
Ne dersiniz? Siz nasıl okuyorsunuz bu süreci?
Ya tabii ki e, bu süre içinde bir kongre karar alınması tabii ki kulüpler için biraz üzücüdür. Ee, onun için teknik direktör istifa etmiş gitmiştir. Bu olağanüstü bir durum. E, kulüpler bunları zaman zaman yaşarlar. Ama Beşiktaş kulübü ne olursa olsun, kongre olsun, başka bir şey olsun, e, ne bileyim işte antrenörü gitmiş olsun, ne olursa olsun onun hedefi şampiyonluktur. Hiç şey olmaz yani. İşte bir yönetim gidebilir, ne bileyim işte antrenör gidebilir ama Beşiktaş'ın her zaman hedefi ne olursa olsun şampiyonluktur. Hele hele ilk maçı da derbi maçsa bu bambaşka olur yani.
Ben bu konuyla alakalı bir soru daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Şimdi siz camianın önde gelen isimlerinden bir tanesisiniz. İşte siz, Samet Hoca, Ziya Hoca, Ali Gültiken, Metin Tekin, Feyyaz Uçar, işte Kadir Ulvi Gökhan, bu isimler. Yani camianın en önemli taşları.
Gordon'la zirveye çıkmış isimler. Hocam Türkiye'de hep şu konuşuluyor. Futboldan gelenlerin takımları yönetmesi. Bu olabilir mi yeni dönemde Beşiktaş'ta?
Ya şimdi şöyle bir şey.
Mehmet Özde keza.
<clears throat> Yani saydığınız arkadaşların hepsi değerli arkadaşlar. Çok değerli arkadaşlar. Ya her şeyden önce değerlere değer vermek lazım. Gerçekten yani. Buraya çok büyük katkılar olmuş. Çok güzel şeyler yapmış insanlar. E şimdi ben kendime baktığım zaman ben yirmi sene oynadım Beşiktaş'ta. Beşiktaş'tan başka hiçbir yerde oynamadım.
Evet.
Orada başladım, orada bitirdim. Bu benim için mükemmel bir şey. Yani hakikaten e, çok gurur duyuyorum yani Beşiktaş gibi bir takımda oynayıp, orada başlayıp, orada bitirip efsane olmak gerçekten mükemmel bir şey yani. Onun için diğer arkadaşlarımız da öyle. Hepsinin çok büyük e, faydaları olmuştur kulüplere. Yani kulüplerde olsun, bence özellikle de federasyonda olsun. Özellikle de federasyonda olsun, kulüplerde de olsun. Bana göre mutlaka en az bir iki tane futbolcu, futbolun içinden gelmiş. Ama şunu, şu da var, karakterli, kişilikli insanları kullanmak lazım. Zaten o gerekli şey, karakterli, kişilikli insanlar zaten futbolcuyken kendini gösterirler. Yani o oyunculardan yararlanmak lazım. Şimdi Bayern Münih takımını bilmiyorum, takip ediyorsunuzdur mutlaka.
Evet, tabii ki. Çok güzel örnekler var orada.
Ya bir bakıyorsunuz Beckenbauer başkan oldu, arkasından Rummenigge oldu, arkasından başka biri oldu. Rummenigge başka bir göreve geçti. Ne bileyim öbür, öbür, öbür oraya geçti.
Oliver Kahn sportif direktör.
Tabii onun dışında, onun futbolcuların dışında tabii ki ayrı insanlar da var, iş adamları var, kulübü destekleyen var, sponsorları da var.
Mutlaka.
Ama kullanıyorlar. Yani şeyi çok iyi şekilde kullanıyorlar. Bizim Beşiktaş'ta da bizim tabii bizim dönemimizde e, o zaman çok çok şeydi.
Salihamidzic yine yönetimin içinde.
Yani çok iyi oyuncular vardı ve bizim o takım hep kolej takımı gibi derlerdi. Hepsi kişilikli, karakterli insanlardı hepimiz yani. Onun için onu bizden öncekiler de öyleydi. Biz şimdi oraya A takıma geçtiğimizde bizden önce Mehmet Ekşi vardı, Necdet abi vardı, Rasim abi vardı. Yani bir sürü büyüklerimiz vardı ve onlar bize ön ayak oldular, bize yardımcı oldular. Ve oradan da biz çok iyi şekilde, disiplinli bir şekilde çıktık. Çok başarılı olduk. Uzun yıllar şampiyon olduk, olmadık, rekorları kırdık şeyde Beşiktaş olarak. Onun için yani bence her kulübün faydalanması lazım. Yani bir tek Beşiktaş değil, futboldan gelen arkadaşlarımızın bazılarının hepimizin yani bir yerlerde kesinlikle olmamız gerekiyor yani.
Ama değerinin kıymetinin bilinmesi lazım.
Nasıl?
Değerinin kıymetini bilinmesi lazım.
Yani hem öyle hem öyle hem de alacağın kişi oraya layık kişiler olacak.
Bu önemli.
Davranışıyla, kişiliğiyle, karakteriyle öyle olacak yani.
Yani sadece kastım şu. Evet. Hocalık yapan birçok değerli isim var Türkiye'de. Beşiktaş camiası için söylüyorum ben. Ee, belki de günün birinde o Beşiktaş takımını kuran da O dönemin oyuncularından biri olmalı mı?
Ya olmalı tabii ki yani.
Teşekkürler.
Ya olabilir de niye olmasın? Yani ben de başkan olabilirim. Başka arkadaşımız da futbolun içine gelen de başkan olabilir. Yani futbolcunun futboldan gelip yani şey yapması apayrı bir şey. Yani futbolu sen e, yaşıyorsun. Yani o gelen arkadaşımız, yani futbol oynamamış, yöneticilik yapan arkadaşım çok değerli insanlar.
Mutlaka.
Tabii bizim kadar bilemezler ama ben de onun işini bilemem. Ama futbolun içini bilirim. Ben şimdi şeye gireyim, soyunma odasına gireyim. Ben oyuncumun devre arası maça göre ne düşündüğünü, ne duymak istediğini çok iyi biliyorum ben. Mesela ona ben ne söyleyeceğimi biliyorum. Veyahut da maç bitmiş, oyuncum galip, mağlup veyahut da berabere kalmış. Ne söyleyeceğimi çok iyi biliyorum. Antrenmanlara ne, ne konuşacağımı çok iyi biliyorum. Ha, ama bu gelen arkadaşların da bir tane bir şey çok önemli. Liderlik vasfı olması gerekiyor. O arkadaşlarımızın da yani.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. Ee, Rıza Çalımbay'ın evindeyiz demiştim en başında. Evinde değil, Rıza Çalımbay'ın müzesinde. Bu <laughs> röportajı gerçekleştirdik. Hocam yakın süreçte inşallah tekrar görüşürüz.
İnşallah.
Sağ olun. Teknik Direktör Rıza Çalımbay'la birlikteydik. Görüşmek dileğiyle.